Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size sınav gününden bahsedeceğim ve sınav günü için çok önemli bazı tavsiyeler vereceğim. Sınava ne kadar çalışmış olursanız olun, sınav gününü yanlış yönetirseniz kötü bir performans gösterebilirsiniz. Bunun olmaması için size sınav haftası ve günü ne yapmanız gerektiğinden tek tek bahsedeceğim. Bu tavsiyeler benim ve sınavda yüzde birlik dilime girmiş diğer arkadaşların deneyimlerinden toparladığım bilgiler. Sizin de sınav gününüzü kolaylaştıracaklarına eminim. Öncelikle sınava bir hafta kala ne yapmanız gerektiğini konuşalım. Son haftaya kadar etik ve biyoistatistik dahil tüm konuları bitirmiş olmalısınız. Çünkü son hafta çoğunlukla hızlı tekrarlar yapmanızı tavsiye ediyorum. Hızlı tekrar için belki de en iyi kaynak First Aid'in sonundaki özet bölümü. Bu bölüm belki dikkatinizi çekmiştir. Kitabın sonunda yer alıyor ve en önemli bilgileri içeriyor. Bu kısmı son hafta içerisinde birçok defa okuyabilirsiniz. Ayrıca high yield konseptleri içeren P D F'leri veya YouTube videolarını da kullanabilirsiniz. Önerdiğimiz YouTube videolarını açıklama kısmında paylaşıyor olacağız. Aynı zamanda N B M E denemelerinde çıkmış resimlere bakmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu resimlerin kalitesi düşük olmasına rağmen gerçek sınavda genelde çok benzer resimler çıkıyor. Dolayısıyla bu resimleri bir kez görmüş olmanız sınavda sizi çok rahatlatacaktır. Tüm bu kaynaklara sınav gününe kadar bakmaya devam edebilirsiniz. Çünkü sınavda kısa süreli hafızanızdaki bilgiler de çok işinize yarayabilir. Fakat sınav günü bilgi okumanın size artık daha fazla zararı olacaktır. Sınavdan bir gün önceye gelecek olursak o gün erken kalkmanızı ve gün içinde spor veya yürüyüş yapmanızı tavsiye ediyorum. Fiziksel olarak yorulmanız önemli. Çünkü sınava giren birçok kişi önceki gece heyecandan uyuyamadığını söylüyor. Mesela ben önceki gün erken kalkmama rağmen gece uyuyamamıştım. Dolayısıyla yorulduğunuzdan ve uyku hijyeninizi sağladığınızdan emin olun. Sınava birkaç gün kala dikkat etmeniz gereken diğer bir konu ise dışarıdan yemek yemeyip meyve ve sebzelere ve temiz yemeklere ağırlık vermeniz gerektiği. Bunu yapmak size hem daha iyi hissettirecektir hem de besin zehirlenmesi gibi durumlardan sizi koruyacaktır. Bu tip durumlar başımıza gelmez demeyin, dikkatli olmanızda fayda var. Son olarak sınav gecesi rahat uyumak için o gün ağır bir şey yemeyin ve su dışında bir şey içmeyin. Sınav gününe gelecek olursak önce yanınıza götürmeniz gereken belgelerden bahsedeyim. Sınav merkezine sadece iki belgeyle gitmeniz yeterli. Bunlardan birincisi E C F M G'nin sitesindeki Online Services kısmından çıkartmanız gereken Exam Permit, yani sınav izin belgesi. Diğeri ise pasaport ya da kimlik kartınız. Burada dikkat etmeniz gereken nokta E C F M G'nin size attığı mailler izin belgesi yerine geçmiyor. İzin belgesini E C F M G'nin sitesinden çıkarmanız lazım. Sınav günü sabah erken kalkıp büyük bir kahvaltı yapmalısınız. Çünkü sizi uzun bir gün bekliyor olacak. Normalde kahvaltı yapan biri değilseniz bile o gün kahvaltı yapmanızı tavsiye ediyorum. Kahvaltıda yulaf, peynir, yumurta gibi kompleks karbonhidrat veya protein ağırlıklı beslenmelisiniz. Bunun sebebini ise birazdan açıklayacağım. Bildiğiniz gibi nasıl beslendiğimiz zihnimizi de direkt bir şekilde etkiliyor. Doğru besinlerle sınav günü biyolojik bedeninizi hackleyip maksimum performansı gösterebilirsiniz. Şimdi de sınav gününün en kritik tavsiyesini vermek istiyorum. Gün boyunca blok aralarında ne yiyeceğiniz konusu.
Bazı öğrenciler öğle yemeği arası vermeyi tercih ediyor fakat bu çok yanlış. Yapmanız gereken şey blok aralarında azar azar protein ağırlıklı beslenmek. Bunun sebebi ise insülin crash dediğimiz şeyin başınıza gelmemesi. Büyük bir öğün yediğimizde veya öğünde basit şeker oranı yüksekse kanımızdaki glukoz seviyesi hızla artar ve bunu azaltmak için insülin salgılarız. Fakat insülin vücutta sedasyon etkisi yapar. Yemek sonrası uykumuzun gelmesinin sebebi de budur. Bu etki yüzünden konsantrasyonumuz düşebilir ve soru çözme verimimiz azalabilir. Bu fenomene literatürde insülin crash deniyor. Dolayısıyla sınav günü insülin crash olmayacak şekilde beslenmeniz lazım. Bunun için glisemik indeksi düşük besinler yemelisiniz. Bunu detaylı olarak da araştırabilirsiniz ama örnek vermek gerekirse protein bar, kuru yemiş ve meyvelerden elma ve şeftali gibi besinleri yiyebilirsiniz. Basit şeker içeren ekmek gibi besinleri ise yememeniz gerekiyor. Sınava getirmeniz gereken diğer bir şey ise ilaçlar. Çünkü sınavda baş veya karın ağrınız olabilir. Ben Step ikide yanıma kafeinli parasetamol tabletlerden almıştım ve çok rahat etmiştim. Gün içindeki kafein ihtiyacınızı da bu şekilde ya da çay kahve götürerek karşılayabilirsiniz. Peki sınav merkezi nasıl bir yer? Öncelikle sınav görevlileri çok yardımsever ve stres yapmamanız için ellerinden geleni yapıyorlar. Belgeleri kontrol edip parmak izi ve kimliklere bakıp sizleri sırayla sınav odasına alıyorlar. Sınav odasında kutu bölmelerle ayrılmış bilgisayarlar var ve herkes kendi bölümünde sınava giriyor. Ortamda klavye ve mouse sesleri olabileceği için herkese ses engelleyici bir kulaklık da veriliyor. Ayrıca sınavda çıkabilecek sesli sorular için normal kulaklık da var. İsterseniz sınav merkezinize kendi kulak tıkacınızı da götürebiliyorsunuz. Sınav odası size sıcak veya soğuk gelebilir. Bu yüzden birkaç kat giyinmenizi tavsiye ediyorum. Böylece içerinin sıcaklığına göre kendinizi ayarlayabilirsiniz. Fakat az cepli ve az takılı kıyafetler giymeye dikkat edin. Çünkü tüm cepleriniz odaya her girişinizde kontrol ediliyor ve bu süre mola sürenizden gitmiş oluyor. Masanıza oturduğunuzda esneme hareketleri yapıp dik bir postürde oturmanız sizi rahat ve özgüvenli hissettirecektir. Bölmenize sizin için bırakılan kağıtlara biyoistatistik denklemlerini aklınızdan yazıp sınav sırasında soru geldiğinde hız kazanabilirsiniz. Sınavı başlattığınızda karşınıza on beş dakikalık bir tutorial çıkacak. Bu tutorial'ı atlamalısınız ve böylelikle on beş dakikalık süre kırk beş dakikalık mola sürenize eklenip toplam bir saat mola hakkınız olmuş olacak. Tutorial'da yazanları merak ediyorsanız da bir örneğini video açıklamasına koyuyor olacağız. Step bir sınavı yedi blok ve toplam altı tane mola hakkınız var. Bunların hepsini kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ben ilk bloktan sonra beş dakika, sonra sırasıyla beş dakika, on dakika, on dakika, on beş dakika ve on beş dakika şeklinde kullanmıştım. Siz de böyle sonlara doğru uzayan bir şekilde kullanabilirsiniz. Tuvalet ve eşya dolapları sınav odasına çok yakın olduğu için her molada bunları kullanabilirsiniz. Sınavı önceden denemeleri nasıl çözmeye alıştıysanız taktik değiştirmeden çözmelisiniz. Sınav sorularının birçoğu daha önce benzerini gördüğünüz sorular olacak. Bazı öğrenciler sınavda kimsenin çözemeyeceği zorlukta sorular olduğunu söylüyorlar. Ama bence bu muhtemelen sınav heyecanından kaynaklanıyor. Bir soru çok farklı ve konu dışı gibi gözükürse soruyu bayraklayıp sonrasında farklı bir gözle tekrar bakmanızı tavsiye ediyorum.
Bu kursta tavsiye ettiğimiz kaynakları çalışan, bilen biri teknik olarak sınavdaki tüm soruları cevaplayabilir. Bu yüzden sınava korkuyla değil, özgüvenle yaklaşmanızı tavsiye ediyorum. Ve sınav bittiğinde ise artık soruları düşünmeyi veya cevapları internetten araştırmayı bırakabilirsiniz. Bir tatile çıkıp dinlenip kendinizi ödüllendirebilirsiniz. Sınav genelde ikinci çarşamba günü öğleden sonra açıklanır ve en doğrusu o güne kadar sınavı unutup tatil yapmak. Son olarak eğer sınavınıza az kaldıysa ve stresliyseniz veya sorularınız varsa bize sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Size her türlü desteği vermekten mutluluk duyarız. Şimdiden herkese başarılar. Step iki videolarında görüşmek üzere.